Ah o enerji şirketleri bir sıralar BIST yüz endeksini belki de borsayı sırtlayan, her gün tavan tavan gördüğümüz, mutlaka bütün portföyde en az bir iki tane enerji hissesi bulundurulan, şirketi bulundurulan o dönemler geldi geçti mi? Ne oldu? Bu enerji sektörü şirketleri battı mı? Ne oldu? Enerji mi üretmiyorlar? Artık ülkemiz bunlardan enerji mi satın almıyor? Ya da dağıtım mı yapılmıyor? Ne oldu da bu şirketler bu hale geldi? Kontrolmatiğin gidişatı yani resmen dibin dibini gördü desek yeridir. Daha da düşüş eğrisinde gibi görünüyor. Gelen haberler hiç de iç açıcı değil. Aslında sektörün genelinden gelen haberler öyle iç açıcı değil arkadaşlar. Bakın genç temettü yatırımcısı bizlerle paylaşmış, enerji teknoloji sektöründe yer alan şirketlerin yılbaşından itibaren, yani şunun şurasında sekiz aylık getirisine bakar mısınız? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şirket arasında sadece iki tanesi artıda, e onlar da zaten enflasyona yenilmiş. Ne oldu bu şirketlere? Yani geçmişte erken mi fiyatlandılar? Erken mi uçup kaçtılar? Yani bu şirketlerin bu hale gelmesinde kimin daha çok payı var? Halka arzlar için gelen küçük yatırımcının mı? Yoksa bizlere bu enerji sektörü şirketlerini pohpohlayan, alın bak bunlar uçacak kaçacak, bunları bir daha bulamazsınız diyenler mi? Kimler? Palalar mı? Bıyıklılar mı? Kimler bunlar? Astor'a bakar mısınız? Son sekiz ayda yüzde on üç ekside. Kontrolmatik yüzde yirmi beş ekside. Bir tek Y O Teknoloji yüzde on beş artıda görünüyor. Bir de Orge yüzde on bir artıda görünüyor. Ama umuyoruz düzelecekler. Ne yazık ki ummaktan başka bir şey yapamıyoruz. Europower'a bakar mısınız? yüzde kırk dört ekside. O sigara paramazlar. Paralarımız hep boşa gitti. Hepsi boşa gitti. Geri istiyorum o sigara paralarımı. yüzde kırk dört ekside ya. Düşünebiliyor musunuz? Girişim yüzde otuz iki ekside. Ah o ortak var ya, o patron mudur o patron sattı ya hisseleri, bir şeyler yaptı ya. Say Yenilenebilir Enerji yüzde otuz iki ekside. Ekos yüzde yedi ekside. Umuyoruz düzelecek. Ne diyelim? Bekleyeceğiz. Halen takip ettiğimiz hisseler var içinde. Halen geleceğinden ümitli olduğumuz, halen güzel şeyler yapacağına beklediğimiz hisseler var içinde. Umuyoruz yine aynı furya tekrar yakalanacak diye düşünüyoruz, bekliyoruz. Biz buradayız. Görüşürüz.